Ben Ayana, Türkmen Türküyüm. Size ülkem Türkmenistan ve dilimiz hakkında bilgiler vereceğim. Türkmenistan, resmi adıyla Türkmenistan Cumhuriyeti, yedi bağımsız Türk devletinden biridir. Başkentimiz Aşkabat'tır. Ülkemin yüzde doksan ikisi Müslümandır. Türkmenler, Oğuz grubuna bağlı bir Türk boyudur. Türkmen sözü, Türk ve Men birleşiminden meydana gelmiş koyu Türk, safkan Türk anlamında bir kelimedir. Alfabemiz otuz sesten oluşan Latin alfabesidir. Kültürümüze ait bazı bayramlardan bahsetmek istiyorum. Türkmen Ahalteke atları dünyanın en nadide ve en çok değer verilen at ırkları arasındadır. Günümüz İran'ının soyu tükenmiş Nisean atından geldiğine inanılan isimleri, Akhal adlı bir vahaya ve Teke olarak bilinen yerel bir kabileye atıfta bulunmaktadır. Ahal Teke, üç bin yıl önce insanlar tarafından evcilleştirilmiş ilk at türü olarak bilinir. Bu atlar, yüzyıllardır yerel göçebelerin ve askerlerin yorulmaz birer yardımcıları olmuşlardır. Zarif, ince bacaklı ve adeta canlı birer heykel gibi görünmektedirler. Milli bayramı bol olan bu ülkede her sene Nisan ayının son pazar günü At Bayramı olarak kutlanır. Ülkemizde dört yüzden fazla kavun çeşidi vardır. Gülabi, Türkmenistan'ın en tatlı kavunu olarak bilinmektedir. Bu nedenle Ağustos ayının ikinci pazar günü resmi kavun günü, ulusal bayramı kutlanır. Dilimiz Türkmence yani Türkmen Türkçesidir. Eski Oğuzca'ya ait unsurları taşıyan Çağatayca etkisinde gelişmiş bir dildir. Türkçenin ayak dağlı grubundadır. Türkiye Türkçesinden farklı bazı özelliklerine değinmek istiyorum. Türkmence, ana Türkçedeki asli uzunlukları en iyi koruyan Türk lehçesidir. Aa yani ağıt, balık yani balık gibi. Eski ve Orta Türkçeden gelen bazı es sesleri Türkmence'de ö sesine dönüşmüştür. Öy yani ev, söy yani sev gibi. Türkmence'de süreklilik, P zarf, fiil ekine dur, otır, yatır, yör, yardımcı fiilleri getirilerek yapılır. Gezip durun yani gezip duruyorum. Yazıp otur yani yazıp durur. Ağla ap, yatır, ağlayıp durur. Görüp yörüz yani görüp duruyoruz gibi. Türkmence bir şiirden bir bölüm paylaşmak istiyorum. Sayra bilbil sayra, sayra bilbilim. Senin için eken kırmızı gülüm. Açıldı atırlı seher çağında. Açıldı obamın taze bağında. Taze bağında, seher çağında. Öt bülbülüm öt, öt bülbülüm. Senin için diktiğim kırmızı gül. Açıldı güzel kokulu seher vaktinde. Açıldı köyümün yeni bahçesinde. Yeni bahçesinde seher vaktinde.